Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Ben Buğra, yanımda Semih var. Arkadaşlar yeni güncelleme oynuyoruz. Ee, gördüğünüz gibi Mazakalant'a gidiyoruz arkadaşlar. Bilmeyenler P U B G indirip oynayabilir. Arkadaşlar hem izleyip e, bu Mazakalant'ta neler var, e, neler yok görebilirsiniz. Abi o çok merak istiyor. Ya bu ne ya? Pompalı aldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan böyle zıplanabiliyor. O üç level. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle ben elim çarptı.
Kim sıkıyor? Ne var?
Ne? Dursam onu sonra göstereceğim. İlk önce şurada bir hediyeler var. Allah, adam atlamadı inşallah da.
Yok abi, ben şeyi jetonun galiba
Aa, jeton var mı senin sende? Yes be, mini buldum.
Ben şeye ateş ediyorum abi. Gel lan yardım et.
Neredesin? Nereye ateş ediyorsun? Yardım ediliyor mu ki?
Lan sen ne yapıyorsun? Dur lan.
Değil mi? Kırmızılar vurma. Lan bu ne? Mini on dörde attım yanlışlıkla.
İnsan çıktı
Molotov verdi. Ben çok seviyorum Molotov'u.
Tamam mı? Ben sana almayacaktım abi.
<laughs>
Sen mi geldin?
Dur bir daha yapabiliyor muyum? Bir daha yapamıyorum. Neyse arkadaşlar size daha sonra bir şey göstereceğim. Bunu demek zorunda kolumuzda.
Bir bütün
Şu M P'yi değiştireceğim dedi. Ah, M K var. Neyse M K'yi sonra değiştirmem. M K'yi seviyorum.
Ne çıktı?
Sonunda mini on dört var galiba.
Ya be.
Arkadaşlar burada, bu, burada bir daha gelir mi?
Gel şimdi ben seni
Bir dakika. Burası neymiş lan?
Şöyle.
Oo burada o şunlara bak.
Ne?
Burada M dört var. M K ile değiştireyim seni.
Gözlük yok burada.
Sen mini on dört alırsan.
Ama gelirse.
Arkadaşlar şimdi buradan gitme zamanı gelmek üzere. Ee, gitmeden önce size başka bir şey daha var. Lazer. Lan ben, ben niye ateş ediyorsam ya?
Bak bak düşüyor.
Semih ben sıkmadım ha. Semih kaçak mı?
Gel şuna binek kaçak.
Hadi hadi.
Gel
Lan bekle.
Bin dedim.
Semih çalıştır de. üç, iki, bir.
Çalıştı. Nereye gideceğiz lan? Beni takip et.
Yuppi. <laughs>
Beni takip et.
Neredesin lan?
Gidelim.
Yere gidelim işte.
Daha çıkardı daha.
Hangi daha? Daha niye çıkıyoruz? Ya dur ya, ben buraya yeniden ineceğim de burada başka şeyler de var. Bak ben almadım. Burada sekiz x çıkıyor. sekiz x almadan gitmem ben. Bombalak attım.
Ben de yapayım.
Ha jeton. Şunlardan biraz oynasam mı arkadaşlar? Size göstereyim oyunu. Sen gel beni koru. Sen ne örüyorsun?
Ne lan
Bunu nasıl geçeceğim lan? Ha galiba şu tuşları vuracağım. Ee, sibop verdi. Neyse güzel.
Ne lan?
Güzel. Ver sibop'umu.
Oo, A K M verdi.
Şaka yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Çantada yer mi yok?
Şurada bir tane atalım onları.
Bir de şunlardan oynayayım.
Ne verdi?
Aa şey verdi. Lan birisi sıkıyor ha. Adam nerede lan?
Abi gel tamam gel.
Gördüm.
Ben sizi gördüm mü?
Dur lan şu M K'ye bakayım. Lan bu ne?
Nasıl?
Adam var.
Nerede o? Abi adamla
Lan bu ne? Bir vuramadım şu adam.
Gel gel geleceğim ben.
Bot mu ya bu?
Bana sayılır ha.
Sen mi öldürdün?
Ha.
Lan zıpla. Ama sayıldı.
Ya ben bir şeyine bakıyorum.
Neyine?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada var yani güncellemede.
O iki kişi ölmüş lan burada.
Ha orada bir şey var ha. O altı X ve M yirmi dört.
Orada bak var. Abi ölüyor birisi sıkıyor. Koruyun
Kim sıkıyor kim?
Seni birisi sıkıyor.
Ha ben öldürdüm.
Ya abi ya.
<laughs>
Adam öldürdük milyon var. Alıyorum hep bütün var benim. Dur lan.
Sen burada dört X almıyor musun? Ben altı X aldım da. Bence gereksiz ne var? Ee, şunun yarısını bırak.
Dur lan ben şeyi değiştireyim. Ben niye
Şunu al. dört X var, alıyor musun?
Sen beni korusan iyi oldu bak. Gene birisi sıkıyor. Döverim ha.
Aa gördüm. Ay ben vuracağım onu.
Abi yürü git ya. Bana sal.
Öf.
Ne yanlış?
Neyse gel sen şundan yerde açalım.
Bak ya bak. Ben şu an bunu bunu alırım sanki. Şu an bunu alırım alıp gidiyorum.
Arkada birisi mi çalışıyor?
Hı.
Ben niye onları almıyorsam arkadaşlar, çantamda yer yok.
Aldım aldım.
Ee, ben böyle seviyorum. Kim çalışıyor? Bir daha göster. Yeni belli et. Bu sekiz dakika olmuş. İnşallah e, daha çok birinci olabiliriz. altı x'im daha dur ben şu altı x'i takayım.
Benim on dört üç kapattım.
dört x açayım.
Neredesin?
Ben şunları alayım. Çantamda niye yer yok ya? Ben ne alıyorsam. Ne yatsam ne yatsam ne yatsam. Molotof lazım arkadaşlar. Bir şey lazım değil aslında. Ben aa, şunu kullanmıyorum.
Abi şuradan çıkak gidelim.
Tamam. Hadi sen gidelim.
Şuradan gidelim ya.
Tamam, e, araba araba bulursak arabaya doğru gideriz. İçine girilmiyor mu acaba?
Dur abi burada çık ya.
Aa içine girdim. Aa adam var.
Abi. Ya bunlar bana hiç sıkmıyor ha.
Sen neye sıkıyorsun?
Vurdum Aldım.
Öldü.
Ben bildim.
<laughs> Bindin mi? Dur lan, çalıştırma ha sakın.
Üç.
üç, iki, bir.
Hadi
Seninki niye geride gidiyor ya?
Nereye gidelim?
Bilmem. Dur.
Ben kaldım.
Yola git yola. Bak ileride yol var.
Ee?
Aslında alan içindeyiz. Niye gidiyorsak? Araba mı o? Aa, araba. Ama biraz fazla araba. Oha çok güzel. Arkadaşlar ben daha öncesinde e, video çekmeden önce şey yaptım arkadaşlar. Arabanın üstüne bindim. Böyle giden arabanın arabanın üstüne gittim düştüm.
Nerede?
Kimseye ses gelmiyor bu arada. Arkadaşlar senin ses gelmiyor olabilir. Çünkü uzakta biraz.
Ben abi ne aldım?
Aha çatışmaya gitsene. Arkadaşlar biz çatışmaya gideriz her zaman. Hatta çocuğu yok lan.
Allah
Vurdum ne dur dur şu adamın leşini çalacağım. Yes, leş çaldım. Arkadaşlar e, jeton al. Aha.
Lan.
Dur lan bir sıkıyor. Aha buldum.
Ne ne ne
Ben niye dört x'e sıkıyorum? altı x'im var benim. Leş çalacağım. Çalamadım.
ne
Kim sıkıyor lan o adama? Aa bana çaldı.
Yok ya benim bir işim var.
Ay gördüm adamı.
Ama bak adam öldürdü ben senin biliyorsun.
Geliyor, headshot alabilir miyim? Hop. Ölmedi.
Galiba.
Nasıl mı? Arkadaşlar şimdiden e, altı leşimiz var. Biraz uzun olacak görünüşe göre, on bir dakika oldu.
Benim leşim var senin gel. Gidik ya.
Lan arabadan yakınlara durak da evlere pusak lan.
Gidek de.
Arkadaşlar görünüşe göre ikinci de olabiliriz. E, çünkü dün bir kere birinci, iki kere ikinci olduk. <laughs>
Abi.
Ben burada oynayacağım. Gelsem alay çekek. Kim sıkıyor lan?
Öbürünü yakalayayım.
Nasıl?
Bu değil. Bu var ya bu. Kalptedir kalpte.
Ne yapacağım benim?
Aslında ciğeri gösteriyor lan, kalbi göstermiyor ki. Adam mı geldi? Ses duyuyor. Senin sesin mi?
Yok ya sen.
Dur çıkamam ben. Dur ya, çıkabileceğim bir ev yok mu? Ha şu çıkarım ben.
Yok.
Yok çıkamaz. Ah ya abi. Ama şöyle de çıkılır aslında. Ha alan vermiş.
İşte ben diyorum.
E şunu şey yapalım. Bir tane dağa çıkalım da dağdan adam kestirek.
Adamlar bir tek kaldı. Şuraya öldürdü ya.
Sen, sen git, ben arabayı alıyorum.
Bilmiyorum arabayı al diyor.
Arabayı birini patlatayım da kimse alamasın.
Ben
Ha evet evet. Gördüm.
ben
Headshot. Hayır, headshot alamadım. Bayılttım ama. Sen daha çıkabilir miyim? Sen buraya yaklaş. Ya vuramadım. Öyle mi? Ha, bana sayıldı. Tam leşini çalacak mı yok şimdi. Orada onlar çatışıyordu. Kimle çatışıyor acaba? Lan sen kime sıkıyorsun?
Ben bayıldım şu an.
Tamam tamam bayıltmadım hadi bayıltmadım. Ya sen bir adam için ne kadar şey yapıyorsun ya? Aa drop atmış. Drop'u keselim hemen.
Abi senin durumun artık gidek ya. Ben gidiyorum ben.
Dur.
Kaç yaşın var?
Kaç yaşım var? Yedi. Ben hep bot öldürüyorum ama. Hiç gerçek adam gelmez ki karşıma. Arkadaşlar bir dahakine yüz kamerası olacak. Harbiden de niye gözüküyor?
Abi bu da alan.
Tam alanmış da sana şey e, yok yok dağa çıkacağım da dağdan şey adam kesecek. Tamam indir o zaman. Dağa çıkarken zıplaya zıplaya çıkınca böyle çıkıyor arkadaşlar, daha kolay.
Tamam bir şey olmaz. Ya Semih kime sıkıyor?
Sana sıkıyorum. Ama o zaman güzel oğlum.
Aa adam mı sıktı bir yerde? Ses duydum. Aa bak drop kesilir buradan.
Arkadan biraz
Görüyorum. Ben drop almaya gitsem A V M çıkar mı acaba? Sen arabayı alabilir misin?
Hayır, tarafa gitmeyeceğim.
Ben drop'a mı gitsem?
Hadi gitme ya.
Neyse ya drop'u keselim. Keseceğiz. Vuracağız, vuracağız, patlatacağız. Vuracağız, vuracağız, vuracağız.
Abartma. Abi dört var mı?
Var. Sen bana lazım da gel atayım ya.
Senin yok ki bak.
Gel sen bir fırça. Ana alan verdi. Neyse artık yürüyerek gideceğiz arkadaşlar.
On dört kişi yere çıkıyor.
Sen de hangi silahlar var sana?
A K M inanmıyorum.
Semih gel şu şeyden uçalım yine.
Ne dedim? Ya senin var ya abi.
Aa adam. Nereye gitti lan bu?
Sen kime sıkıyorsun lan?
Adam.
Alan verdi gidelim.
Adam da verdi. Seni başka bir şeyle öldüremez miyim ben? Ama benim.
Oh. On var ya.
Ya o kadar gürültü yaptık ya.
Ha adam. Bak.
Lan neredesin? Lan.
Neyse öldü öldü. Arkadan biri sıkıyor ha.
Orada bir şey mi var? Yukarıdan birileri sıkıyor. Sen benim görüş alanımda değil.
Arkadan biri sıkıyor.
Ha gördüm.
Şimdi şimdi
Bir yedi benden.
Niye ben de? Neyse.
Aa adam hile gibi ha. Aa bot gibi de. Headshot ya lan bu bayılmadı. M yirmi dört iki kere vuruyorum ben.
Arkada
M yirmi dört ile iki kere vuruyorum ölmüyor ya. Aptal neredesin? Bak bırak. Yakına bak abi şimdi bırak. Aa bak şurada bırakacak yine bak şurada. Hadi. Bomba atarım ha.
Baba.
Lan atmadı. Kardeş atacak mı? Aha nereye atıyorsun ya? Semih ben drop'a uçuyorum. Sen de gel.
Arabayla gitsene mal.
Semih şurada uçma yeri var. Uçarak gideceğim ben.
Arabayla gideydik oraya.
Drop'u almamışlar mı bu arada?
Olmuşlar.
Gel Semih drop'a gidelim. Hatta ben şu uçma yerinden drop'a uçacağım. Semih sen arabayı hazırdan e, şey yap. Bak şurada drop var. E, o drop benim olsun. Havada uçan drop da senin olur.
Böyle gidip bana ne? Ben direkt yok almayacağım.
O zaman uçmadan önce drop alalım, sonra uçarız.
Aç onu lan.
Adam mı var? Vallahi bir şey gördüm gibi oldu ama. İnşallah almamışlardır. İnşallah da kesmiyorlardır. Ben şöyle durayım da dağdan birisi kesiyor olabilir. Aa sekiz x verdi.
Benim de. Ben de benim dürbün var.
Bir tane de silah çıktı da.
Bir de o silah neymiş ben de bakayım. Oo, pardon.
Gelsene ben sana altı x atayım.
altı x at bak.
Anam. Göremedim, neredeler? Al, alan verdi.
Biz alandayız ama.
A, alandan mı yakalan geliyor? Hem de çok fena geliyor. Çabuk Semih, çabuk çabuk. Abu valla bu var ya bize çarptı mı uçurur. Bence de. Nerede lan bu? Aha. Ha çok da can götürmüyor ki. Ben uçuyorum Semih, seni bekleyemem.
Bekleme zaten. Uç hemen.
Abi o havada var ya can götürmüyor da yani. Can götürüyor. <laughs> Çok da can götürmüyor ama yani götürüyor. Ölmem lan ölmem. Vallahi çok açıktayım ha. Bombalak attım ben bir tane.
Ana ben öldüm abi. Bay bay.
Nerede öldün lan? Lan lan nasıl öldün? Nasıl öldün? Nerede öldün?
Öleceğim.
Nasıl öldün? Ama yirmi, yirmi bir dakika olmuş ve yedi kişi var.
Ölmem inşallah.
Galiba. Lan neredesin? Sen nasıl uçamadın ki?
Uçamadım.
Nasıl becerdin? Çok açıktayım ya. Ya ben niye sıktım şimdi? Elim çarptı.
Alan gitti var ben ölürüm.
Semih çabuk gelsene lan.
Geliyor.
Aa, şurada var ya birisi var gibi. Şurada birisi var gibi. Burada birisi vardı.
Niye uçmadın? Olduğun yerde durdum lan ben neredeyse.
Ben uçtum valla.
Abi kaç dakika oldu video?
yirmi iki dakika oldu.
Evet. Beni beklesem yeter ya.
Yerde mi alan verdi?
Ben alan için ediyorum.
Çabuk gel. Aa, ben deli dana gibi koşturuyorum ama adam yok ki. Aha.
Mesela benim üç, üç tane yardım kitim var.
Nasıl da gördüm lan onu.
Aa, iyi ki durdun ama yoksa ölüyordum.
Nerede lan bu? Alana koştu ya bu adam. Adamı arkadaşlar ada, adamın lootlarına bakmıyorum ama yani bot bot yani bakmıyorum.
Abi alan abi. Alandayım abi, sen alanda mısın?
Alandayım ben de. Bak ama uzaktayız ha. Ben bayılsam sen beni nasıl kurtaracaksın?
Dur o zaman. Allah Allah.
Şurada birisi var gibi ha. Bakıyor oradan bir yere.
Ana kalan dört kişi. Dörtten iki kişi çıkar.
İki kişi kalmış. Biz de niyeyse deli dana gibi koşturuyoruz ha. Bunlar bizi bulur. Aa, drop attı hemen.
Drop'u senin önce drop'u giderler. Deli deli gidiyoruz ya. Aa, drop'u keselim drop'u Ay.
Ses mi geliyor bir yerden? Ses senin sesin mi?
Bak ne sıkıyor.
Ben sıktım ya yine.
Ya ya.
Şu e, şey var ya.
Ben abi yere aldım drop'a taşıyorum ha.
Drop'ta birisi mi var? Ha, drop'ta resim varmış. Sen drop şu dağdan kesiyorlar ha.
Nasıl koşuyor? Ben şu drop'u alayım.
Sen beni korur musun?
Korumam abi.
Hatta koruma, zaten alan orada. Alana koşalım biz.
Doğru lan. Alana bak. Abi şimdi.
Aha. Arkadaşlar galiba bugün botların günü.
Abi ölüyor.
Bot bot.
Kesin yani.
Neredesin?
Bana ne sıkıyor ya?
Göster bana. Yerini gör. Ben niye M yirmi dört istiyorum? Çekil abi şuradan hiç çıkarayım. Aa, hareket etme. Aa, hareket etme.
Allah alanın belki söyleme.
Bir kişi kaldı sana.
İki kişi mi? Bir kişi kaldı.
Bir bir. Dur A V M çıkar da inşallah.
Adamla neler yok.
A V M ile öldürürüz.
Adamla neler yok ki?
Her şey var bakın.
Arkadaşlar resmen bugün botların günü ya. Botları öldürdük hep.
Eee bot bot bot. Bot bot bot.
Semih'in sesi pek gelmiyor olabilir arkadaşlar.
Abi niye gelmiyor ya?
Çünkü uzaktasın.
Doğru mu?
Ya ne çıktı ki sanki? Bu neymiş lan? Ee, D B S. Yeni görüyorum bunu. Nasıl bir silah?
O neymiş lan bana atın.
Aa, pompalı bu.
Abi atın bir tane ben bakayım.
Dur lan, ben bunu şey yapacağım.
Ben bir bakayım.
Bakalım ki.
At bana bir bakayım.
bir iki iki dışarı tamam.
Bir kişi kaldı.
beş elli altı istiyor musun? Bak sende bin on dört var.
At bana at. Abi dur kit basıyorum ya. Bak.
Arkadaşlar nereye gitti ya bu adam?
Ben dört oldum.
Bu arada otomatik ha bu. Otomatik pompalı. Ben bunu çok seviyorum. Şarjörü de çabuk değiştiriyor.
Ama.
Yeni güncellemede silah, yeni silah gelmiş.
Var ya. Abi ben atsaydın bakardım ya.
Arkadaşlar nereye gitti bu adam ya?
Nasıl?
Rastgele ateş edin.
Ya abi. Bak yine belli etme ha.
Yerimizi belli ediyormuş şimdi.
Benim. Nasıl? Aa adam dibimizde.
Dur öldürme öldürme dur dur. Bombayla öldüreyim dur.
Abi bu adam ya.
Semih kaç.
Ben öldürdüm. Tam seni öldürdüm abi. Bak beni
Nereye kaç?
Beni öldürdü. Ya beni öldürdün ya. Beni öldürdün abi.
Semih bak sana pompalı göstereyim. Her neyse arkadaşlar, yeni bir videomuzun sonuna geldik. Size e, yeni güncellemeyi tanıtayım arkadaşlar. Tekrar görüşürüz.
Bye bye.
Bekle. Bombe. Bye bye.